Merhabalar. Size bugün çok harika bir tarifle geldim. Sinek kovucunun tarifini yapacağız. En pratik tarifi nasıl yapılır? Özellikle çocuğunuz 3 yaşından küçükse o zaman farklı bir karışım uygulamak gerekiyor. 3 yaşından büyükler için ise farklı bir karışım hazırlamak gerekiyor. Özellikle en basit, en doğal tarifi burada size anlatmak istiyorum. Yaklaşık bir çay bardağı suyu sprey şişenin içine dolduralım. Ve içine koyacağımız madde ise limon okaliptüs yağı. En doğal ve vücudumuza zarar vermeyen ve bilimsel otoritenin önerdiği limon okaliptüs yağı. Özellikle sinek kovucu olarak çok değerli bir yöntem. Peki ne kadar damlatacağız? Burada mesele bu. Kaç damla damlatacağız? Bunu damlatmanın yöntemi ise 3 yaşından küçük çocuğu olanlar çocuğuna uygulayacaksa ne yapacaklar? Bunu 100 cc miktara yaklaşık 5 damla koyacaksınız. 5 damla içine koyacaksınız. Burada 5 damla akıtıyoruz buradan ve 5 damla akıttıktan sonra bunu çalkalayıp daha sonra artık rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Yalnız 3 yaşından küçük çocuk yoksa o zaman mesele yok. Miktarı daha fazla koyabilirsin. Ne kadar koyuyoruz? 100 cc'ye 10 damla veya hatta 20 damlaya kadar çıkabilirsiniz. Bunu çok rahatlıkla kendiniz yapabilirsiniz ve gidip de çok yüksek ücretler ödemeye bu spreyler için gerek yok. Bazen içine başka bitkisel yağlar da koyanlar olabilir ama genelde en zararsız olanı, en çok tavsiye edileni limon okaliptüs yağıdır. Kimyasal içermez ve bu şekilde bunu uygulayabilirsiniz. 2 aylıktan küçük çocuklara uygulanmıyor ama 2 aylıktan sonra uygulanabilir. Ve genellikle kıyafetlere veya cildine sıkılabiliyor 2-3 saatte bir ve daha sonrasında o sinek olan yerden içeriye geçtikten sonra kıyafetleri çıkarıp o sıkılan yerleri yıkamanızda fayda var. Ve 2-3 saatte bir bunu uygulayabilirsiniz. Sivrisineklerden korunduğunuzu bu şekilde göreceksiniz. Herkese sivrisineklerden uzak, alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.